Tekel büfeleri arkadaşlar şey çok açık. Ne derler ona? Böyle bir soru geldi valilerimizden. Genelge çok açık.
İstisnada yer almıyor, kapalı.
İstisnada yer almıyor ve kapalı. Çok doğal olarak. Ve bu açıdan da herhangi bir burada hem muafiyet yok hem de bir soru işareti de söz konusu değil. Bu fedakarlığa tekel büfelerimizde katlanacaklar. Bu dönem içerisinde onlardan da bir fedakarlık bekliyoruz. Ve onun dışında bu konuda elbette ki birçok istisna da muafiyet de getirdik. Ama muafiyetlerin tamamı bilinmesini isterim ki yukarıda bahsettiğimiz
Sebep, güzergah, zaman.
sektörlerle, nedenlerle, güzergahlarla ve zamanla ilişkilidir. Çok net ve çok açık. Ve bu konuda hepimizin de dikkatli olması lazım. Kamunun bu konuda en çok dikkatli olması gerekir. Yani bu sebep, güzergah, zaman açısından buna uyum göstermesi açısından. Burada bir farklılık daha getirdik. Site yöneticilerimize de izin verdik. Onun sebebi şu, yani site yönetici derken profesyonel yöneticilere. Onlar da sitelerini kontrol edecekler. Özellikle çocuklar bulaşı taşımakta maalesef bir etken olmaktadırlar. Onun için yani çok sık bir arada bulunmaları, sitelerin ana ortak alanlarında sürekli oyun oynamaları ve birbirlerine, gençlerin birbirlerine bulaştırmaları söz konusu oluyor. Bu konuda dikkatli olacaklar. Elbette ki çocuklarımız da sıkılacaklar bu 17 gün içerisinde. Ancak şunu ifade etmem gerekir ki bu konuda site yöneticilerimizin profesyonel olanlarına da izin verdik. Sebebi de bu anlattığımdır.